Evet, yani şimdi Merkez Bankası'nın başkanı hanımefendi ayrılmış, istifa etmiş, istifası kabul edilmiş, istifası istenmiş. Nasıl söylerseniz söyleyin. Bir şekilde Türkiye'ye dayanamamış ve basıp gitmiş. Bazıları kadın düşmanlığından dolayı diyor, bazıları kadının iş yapamamasından, bazılarını da hükümete eleştiriyorlar. Her ne olursa olsun. Sonuçta akıllı olanların ülkeyi terk ettiğini söylediği, söylendiği bir ülkeden bahsediyoruz. E, kadın da baktı, lan ben akıllı değil miyim, ben buraya geldim dedi. Şimdi kadına da hak vermek lazım yani. O kadar akıllıysa niye gelsin? Bir de yani o kadar büyük maaşına rağmen kendine bir ev tutamamıştı İstanbul'da. Ev fiyatları çok pahalı diyordu. Canım benim üzülmüştür. Bodrum'da villa almış, ayrı konu. O orasını karıştırmadan gidelim işin için. Zaten zengin bir kadındı yani. Kim ne derse desin konumu, parası yerindeydi. İhtiyacı yoktu paraya fazla. Şimdi bir şeyi sormak lazım. Bu kadın Türkiye'ye dayanamadıysa Türkiye'dekiler nasıl dayanıyorlar Türkiye'ye? Bir de onu görmek gerekir. Ne dersiniz? Merkez Bankası Başkanı Türkiye'ye dayanamadıysa sizce Türk halkı Türkiye'ye ne kadar dayanacaktır? Ben merak ediyorum esasında. Daha doğrusu bazı hükümetlere, bazı uygulamalara ne kadar sessiz kalacaktır? Ben gerçekten merak ediyorum, ya siz?